Merhaba arkadaşlar. Ee, son videolarımızda e, Scala'yı kurmuş, e, Java'yı da kurmuştuk. Onun dışında e, bu ikisini kurduktan sonra Scala R E P L'ında neler yapabileceğimizi görmüştük. Ama tabii e, Scala ve Java gibi diller e, o diğer e, Python veya Ruby gibi e, sadece komut satırından yazabileceğimiz, çalıştırabileceğimiz şeyler değil. Yani bir tane I D E'nin yardımını almamız e, faydalı olacaktır. Şimdi burada e, seçeneklerimiz Eclipse, e, Scala'nın hani daha önceden yüklenmiş hazır bir şekilde bulabilirsiniz. Onu kullanan kişiler var. Onun dışında Intellij IDEA var. Ben e, bunu tercih ediyorum. E, bu da Eclipse, Eclipse gibi ücretsiz olan e, sürüm var. Şimdi e, download kısmına geçelim. Burada bir Ultimate dediği bu ücretli. E, hani öğrenciyseniz bunu öğrenci mail adresinizle beraber e, ücretsiz bir şekilde yıllık lisansını alabilirsiniz. Ama biz şimdi ücretsiz olan e, versiyonu kullanacağız. Burada biz daha önceden J D K'ya vesaire kurduğumuz için ya da siz kendi bilgisayarınızda kurmuşsanız J D K'sız bir şekilde indirebilirsiniz. Ben şu anda indirmeyeceğim. Yaklaşık bir üç yüz megabayt olduğu için ben daha önceden indirdim. Ee, şimdi hemen e, komut satırına geçelim. Ben buradan onu e, şimdi masa üstüne alayım hemen. E, Downloads'ın içinde idea diye bu şekilde. Hop. Ha, tabii nereye alacağımızı söylemedik. Tamam, şimdi almış bulunduk. Şimdi ben bunu e, çıkarayım. X V F idea bu şekilde buraya çıkartalım. Bu arada e, komut satırıyla pek aşina değilseniz e, komut satırını öğreniyorum serisinden e, gerekli bilgileri edinebilirsiniz. Burada detaylarına girmeyeceğim. Şimdi dosyayı e, tardan çıkardık. Hani bunu herhangi bir yere taşıyabilirsiniz vesaire. Şu anda onunla uğraşmayacağız. E, dosyanın içerisine girelim. E, burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece e, yine bin dosyasına girip oradan e, şöyle idea hash, e, shell dosyasını başlatabiliriz. Bakalım başlatsın. E, şimdi ne diyor? Benim settingsler falan var mıymış? Onları import etmek istiyor muyum? Hayır. Hangisini kullanalım? Tamam, normal Intellij olsun. Bunlara next next diyebiliriz. Ee, Hatta şöyle hepsini atlayıp default olanları kursun bir şekilde. Tamam, şu anda e, kurulumu tamamlamış görünüyor. Falan filan, bu hatayı gösteriyor. Bu çok önemli değil. Şimdilik bunları ne yapalım? Runtime outbreak, stable issues. Tamam, normal bir önceki kurulumumuzda zaten şu Java e, versiyonunu kurmuştuk ama ben kendi bilgisayarımda daha önceki varmış. Şimdilik kalsın bu şekilde, bakalım hata verirse şey yaparız. E, şimdi buradan e, geçmeden önce Scala ile yüklü bir şekilde gelmiyor. Bizim hani normalde idea e, Java için, hani default olarak Java için gelen e, bir araç ama çeşitli pluginler kurup başka diller için de kullanabiliriz. Mesela şu anda e, Scala için arayalım. Herhangi bir şey göstermiyor. Search in repositories diyelim. Android Scala. Tamam, şurada bir tane Scala gördük. Tamam, burada neymiş? Zaten e, vendor dediği, yani bunu yapan kişi JetBrains'miş. Hani bunu e, plugin olarak piyasaya sürüyor. Şu anda kuralım bunu, install diyoruz. Tamam, şu anda kurulum tamamlandı. Benim internetim belki biraz yavaş olduğundan dolayı elli megabayt biraz zaman aldı. E, yüklendikten sonra o plugin'in aktifleşmesi için e, Intellij I D E'yi baştan başlatıyoruz. Restart diyelim. E, tamam, restart. Hemen başlatsın. Şu an hemen tekrar başlatılıyor. Plugin işlemimizin e, kurulumu da tamamlandı. E, şimdi yeni proje oluşturalım. Create new project diyelim. E, buradan e, sol taraftan istediğimiz e, projeyi seçebiliriz ama şu anda biz e, Scala ile çalışıyoruz. Scala diyeceğiz. Burada S B T e, daha sonra ne olduğunu öğreneceğiz. Activator aynı şekilde. Biz şu anda sadece düz bir tane e, Scala projesi istiyoruz. O yüzden I D E A'yı seçtik. E, next diyeceğiz. Burada neler var? İşte S D K'yı zaten e, tanımlı olarak almış. Sizde yoksa mesela create deyip buradan e, seçebilirsiniz. Eğer henüz e, kendisi bir tane belirlememişse. Buradan e, J D K'yı vesaire kurdu-, kurduğumuz için zaten kendisi algıladı. Mesela e, ilk projemiz Hello World olsun. Çünkü sistemimizin kurulumunu şu anda test ediyoruz. Finish diyelim. Şimdi e, şu anda projeyi oluşturdu. E, yan tarafta, sol tarafta paneli de açtı. Eğer orası açık değilse alt e, bir yapabilirsiniz. Onu da açacaktır. Şimdi hemen açalım. Burada herhangi bir şey oluşturmamış. Sadece source var. Oradan mesela biz hemen bir tane e, deneme amaçlı bir Hello World objesi oluşturabiliriz. Burada neden class olmadığı, object olduğu vesaire onları e, daha sonra tartışacağız.
Şimdi bu geldikten sonra burada bir tane e, yine Java'daki gibi main metodu oluşturmamız gerekiyor. Tabi buradaki main metodu e, Java'dakine benzese de sintaksı farklı. Burada arg diyeceğiz. Ondan sonra array e, string olması gerekiyor. Ondan sonra unit dönecek. Buradan da şimdi buradaki e, sintaks vesaire anlamlandırmanız e, gerekmiyor. Amacımız e, dersimizin amacı o değil. Sadece kurulumu yapıp bunu test etmek. Şu anda e, Scala'da bir Hello World oluşturmuş olduk. Bunu e, run diyeceğiz. Oradan tamam, Hello World run diyoruz. Bekleyelim. Bu arada e, ilk çalıştırma biraz zaman alabilir. Bu arada eğer e, siz plugin'i başlangıçta kurmadıysanız şöyle yapabilirsiniz. C T R L Alt S veya File Settings'ten gelip buradan e, plugin yazabilirsiniz. Ya da kenardan kendiniz bulabilirsiniz. Geliyor. Buradan geldi. E, buradan e, şu şekilde buradan arayabilirsiniz. Buradan büyük ihtimalle çıkmayacaktır. Şu anda ben kurduğum için çıkıyor. Buradan Install JetBrains e, seçebileceğinizi umuyorum. Sanırım orada. Olmasa Browse Repositories diyebilirsiniz. Daha sonra oradan kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben şimdi e, yazıyı büyütmek istiyorum aslında. Ha, buradan seçilmiş, tamam. Şu anda şöyle farenin e, tekerleğiyle bu yazıyı büyütmüş oldum. Şu anda gördüğünüzü umuyorum. Bu arada kodumuz çalıştı. Hello World'ü yazdırdı. E, bu dersimizde yapacağımız işlemler bu kadar. E, ne yaptık? Intellij I D E'yi e, ücretsiz olan sürümünü indirdik. E, tar dosyasından çıkardık veya artık sizin Windows'ta sisteminiz neyse ona göre kurulumu yapmışsınızdır. Daha sonra Scala plugin'ini kurduk. E, plugin'den sonra da e, basit Hello World programımızı yazdırıp çalıştırdık. Herhangi bir sorun yok.